Minecraft dünyasından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe, bugün sizlerle duyuru yapacağım. Önce arkadaşlar hep Minecraft videosu gelecek, böyle vlog, kanal tanıtımı. Yani bu kanal tanıtımı da sayılır arkadaşlar. Hep oyun, yani Minecraft videosu gelecek. Böyle Minecraft yaptığım evler yüz bölüme kadar gelecek. Sonra sonra başka ev yapımları, Crazy Craft arkadaşlar. Onları yapacağız. Bir de on abone gelsin. Intro yapacağım. Sonra yirmi abone. Öyle diye diye bir şeyler söyleyeceğim arkadaşlar. Hmm, böyle vlog, araba oyunları, G T A. Hmm, arkadaşlar sonra futbol oyunları. O öyle videolar gelmeyecek arkadaşlar. Mesela kanalın adı Minecraft Dünyası. Minecraft videoları gelecek. Ama bağlı da değil. İstediğim videoları çekerim ama ben hep Minecraft videosu çekeceğim arkadaşlar. Ondan yani bayağı bir abone gelsin. Daha sıfır aboneyiz. Arkadaşlar. Hiç abonemiz yok. Ondan arkadaşlar yani az abone olun. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.